Çok acı bir saldırı ve aslında bir katliam. Bu katliamın boyutları e, tahminlerden daha yüksek. E, Fransa'nın on bir Eylül'ü bu. Mahiyet olarak eş zamanlı olduğunu görüyoruz. Önceden planlanmış ve organize bir eylem. E, çok daha fazla insanı öldürmeyi amaçladığını görüyoruz. Dikkat ederseniz bir gün evvel örgüt e, Beyrut'ta da böyle seksen kişinin hayatını Lübnan'da bir saldırı yaptı. Asli hedefinde Sayın Hollande olduğunu düşünüyorum. Mahiyet olarak kitlesel, kararlı, silahlı bir saldırı çok daha fazla etkileri olacağını düşünüyorum. Çok fazla kırılma ve kin ve nefret yaratacak bir saldırıdır ki buradaki e, şey e, terör örgütlerinin mensupları din İslam'la alakası olan insanlar değil ama yarattıkları algı İslamofobi algısını yaratıyor ve bu bakımdan bakıldığı zaman bu saldırının Batı yaşam tarzına ve medeniyete yapılmış bir saldırı algısı vermektedir. Zamanlama olarak G yirmi zirvesi öncesinde yapılmasını çok manidar buluyorum. Bu çok önemli. İkinci husus, sizin de ifade ettiğiniz gibi burada e, özellikle Suriyelilerin e, yaşadıkları kampların yakılması, e, Pegida hareketi gibi Avrupa'da yükselen aşırı ırkçı sağ hareketleri destekleyecektir ve çok daha ciddi bir toplumsal kırılmaya sebebiyet verecek. Burada daha fazla kitleyi öldürmek, korkutmak ve ülke çapında ve dünya çapında bir e, e, korku iklimi yaratıp bu korku ikliminin arkasında da Müslümanların olduğu algısını vermek. Buradan çıkan sonuç ayrımcılığın artacağını, Avrupa'da yaşayan Müslümanları zor günlerin beklediğini söyleyebilirim.